O zaman Mermer
Yani evet. Şu an öyle.
sen şey yaparsın.
Evet.
E, ay, öyle at, ateş falan edersin.
Mermer iyi bir tanım. Ha, soyadım. Evet. Evet.
Öyle adam falan vurursun falan.
Ben evet. Ben ateş falan edeyim.
Hı hı.
Ee, sonra buluşalım.
Sonra sonra bakayım ben o silahlara doğru olmuş mu onlar.
Sen bak buluşalım. Buluşalım. Olur. Bak bak tabii.
Hı hı. O şey olmuş mu?
Tabii.
Ne bakıyorsun lan?
Ne bağırıyorsun lan?
BAĞIRMA lan kıza. Siktir. Sus. Bin arabaya sikerim ben arabaya. Sus. Bin lan arabaya. Bin lan arabaya.
Allah karaktersizlik karaktersizlik seviyem ektedir.
Allah belamı versin ikinciye bıçaklarım bin arabaya. Sus orospu çocuğu.
Karaktersizlik seviyem tam olarak budur ya.
Allah canımı alsın da gülüm.